Fiiller nesnelerine göre geçişli ve geçişsiz olmak üzere ikiye ayrılır diyor. Nesne alabilen fiiller geçişli, nesne alamayanlarsa geçişsizdir diyor. Geçişli fiiller bir kaynaktan diğerine elektronların akışı birçok elektrik eşyaya güç veren elektrik akımlarını yaratır. Neyi yaratır? Elektrik akımlarını onu yaratır. Geçişlidir, doğrudur. Çoğu pilde anot, katot, elektrokimyasallar ve elektrolitler olmak üzere 4 parça bulunur. Onu bulunur, olmadı bu geçişsiz. O zaman bir buz işaretimiz olacak. Şuraya dönüyorum hemen. Bakın burada da güç kağıdı denilen yeni bir teknoloji mevcut pilleri mükemmel hale getiriyor. Onu getiriyor olduğu için bu da geçişli olacak. Cevabımız Bursa. Hep İstanbul'a gitmeyi isterdim. İsteyen kim? Ben. Etken. Onu isterdim geçişli. Bir doğru yapıldı. Şıklarda birimiz olacak. Bakıyoruz şimdi. 3 ile 4'e bakıyorum arkadaşlar. Sonunda zor da olsa bir bilet alındı. Alındı yüklem. Alınan ne? Bilet. Alan belli olmadığı için edilgen. Onu alındı olmadığı için geçişsiz. Bu da doğru. Cevabım A. Bir oyunda üzerinde cümlelerin yazılı olduğu kartlar bulunur. Bu cümlelerin yüklemlerini oluşturan fiiller cümleye birlikte ve karşılıklı yapma anlamı katmaktadır. 4 oyuncu ve bir hakem vardır. Hakem oyunun her elinde oyuncuların önüne birer kartı ters şekilde koyar. Oyuncular aynı anda kartlarını açar. Hakem ona kadar sayar. Bu süre içinde oyuncular ellerindeki kartlardan birlikte yapılma anlamı taşıyanları ortadaki yıldızın üstüne, karşılıklı yapılma anlamı taşıyanları çemberin üstüne koyarlar. Süre içinde elindeki kartı doğru alana yerleştirmeyen oyuncu elenir. Evet, bakıyoruz şimdi. Oyunun birinci turunda hakem oyunculara birer kart verdiğinde oyuncu kart dağılımı şu şekildedir. Burcu, öğretmenimle görüntülü görüştük. Evet, bu nasıl yapılıyor? Karşılıklı yapılıyor. Çocuklar balonumun başına üşüştü, birlikte yapıldı. Herkes buna gülüştü, birlikte yapıldı. Baharda kuşlar hep ötüşür, ötüşmek birlikte yapıldı. Dolayısıyla Hakem 10'a kadar saydıktan sonra oyuncular kartlarını ortadaki alana şu şekilde yerleştirmiştir. Öğretmenimizle görüntülü görüştük. Birlikte değil karşılıklı olacaktı. Dolayısıyla devam ediyorum. Çocuklar baloncunun başına üşüştü. Evet, bu birlikte. Bu doğru. Herkes buna gülüştü. Gülüşmek de birlikte yapıldı. Bağırdık. Kuşlar hep ötüşür. Ötüşmek de birlikte yapıldı. Şimdi bakıyoruz. Hangisi söylenemez diyor. Mert kartın yanlış bölgeyi bırakmıştır. Mert hangi cümleyi söylüyordu? Herkes buna gülüştü. Evet, Mert yanlış yere bıraktı. Masal kartını doğru bölgeye bırakmıştır. Masal hangi cümleyi söylüyordu? Çocuklar baloncunun başına üşüştü. Evet, Masal doğru yere bırakmıştır. Bu da doğru. Yusuf kartını doğru bölgeye bırakmıştır diyor. Yusuf kartını doğru bölgeye bırakmamıştır. Bu yanlıştır. Buna göre oyunun birinci turunun galibi kimdir diyor. Öğretmenimiz görüntülü konu görüştük. Karşılıklı yapılıyordu. Çocuklar balonun başına üşüştü. Birlikte yapıldı. Bu cümleyi söyleyen Masal, dolayısıyla doğru söyleyen Masal'dır. Cevap D'dir. Etken çatılı fiillerin yüklem olduğu cümlelerde fiili gerçekleştiren yani işi yapan bellidir. Edilgen çatılı fiillerin yüklem olduğu cümlelerde ise işi yapan belli değildir. Örneğin doktor hastayı acilen ameliyat etti cümlesinde ameliyat etme işini yapan doktordur. Bu yüzden ameliyat etti fiili etken çatılıdır. Ancak hasta acilen ameliyat edildi cümlesinde ameliyat etme işini yapan belli değildir. Bu yüzden ameliyat etme fiili edilgen çatılıdır. Edilgen çatılı fiil yoktur diyor. Ev emlakçıdaki ilandan sonra kiralandı. Kiralanan ne? Ev. Kiralayan bir başkası olduğu için edilgen. Kargodaki paketler ilgili birime ulaştırıldı. Ulaştırılan ne? Kargodaki paketler ulaştıran bir başkası olduğu için edilgendir. Pazardaki mallar istediği fiyattan satılmış. Satılan ne? Mallar satan bir başkası olduğu için edilgen. Kadın bunun için birçok seminere katıldı. Katılan kim? Kadın. İşi yapan belli olduğu için etkendir. Ş ekini alarak birlikte veya karşılıklı yapılma anlamı kazanan fiiller genellikle nesne almazlar. Ancak bu durum istisnaları vardır. Örneğin çocuklar öğretmenin verdiği proje ödevinde görevlerini kendi aralarında bölüştüler cümlesinde bölüşmek fiili nesne almıştır. Bu istisnanın dışındadır diyor. Evet, buna göre hangisi bu istisnanın örneğidir? Mahalle pikniğinde tüm gençler bir kamyonetin sesine doluştu. Onu doluştu olmadığı için bu geçişsiz. Bilim insanları toplantıda 12 saat boyunca aynı konuyu görüştü. Niye görüştü? Aynı konuyu. Evet, bu buna örnektir.
Erzurum'a giden tren Divriği'den sonra Doğu Anadolu'nun en sarp arazisinden geçer. Doğa hiçbir yerde bu kadar heybetli ve bu kadar inatçı değildir. Deli sularıyla Fırat kırmızı renkli kayalar arasında kendini delicesine vurar. Tren yüzyıllardır süregelen sessizliği düdüğüyle adeta yırtar. Çatı özelliği isim olan cümlelerde aranmıyordu. Yüklemine bakıyorum şimdi. Geçmek fiil, vurmak fiil, yırtmak fiil. Fakat inatçı değil isim olduğu için 2 numaralı cümlede çatı aranmaz. Gerçek bir öznenin bulunduğu, işi yapanın belli olduğu fiillere etken fiil denir. İşi yapanın belli olmadığı, gerçek bir öznesi olmayan fiillere ise edilgen denir. Edilgen çatılı fiillerde özne işi yapan değil, işten etkilenendir. Etken çatılı fiildir diyor. Bu bölümde 3 hikaye incelenmiş. İncelenen ne? 3 hikaye. İnceleyen bir başkası olduğu için edilgen. Sınavı kazananlar geziye götürülecekmiş. Götürülecek olan kim? Sınavı kazananlar. Götüren bir başkası olduğu için edilgen. Bu pazarda antika ev eşyaları satılıyormuş. Satılan antika ev eşyaları. Satan bir başkası edilgen. Otobüse binmeden önce herkesle kucaklaştı. O işi yaptı. Dolayısıyla bu etken.